Sosyal medyada başlayan 20'li yaşlara ait fotoğraf paylaşma akımına ünlüler de dahil oldu. İşte 20'li challenge akımına katılan ünlü isimler. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Listemizin ilk sırasında videoları izlenen ama beğenilip abone olunmadığı için ünlenemeyen YouTuber Davut Eldik. Ünlü komedyen ve aynı zamanda senarist, yapımcı ve yönetmen olan Cem Yılmaz. Gelelim Demet Akalın'a. Polemikler kraliçesi olmuş, size değişim kraliçesi. Televizyon tarihinde raconun kitabını yazan adam Oktay Kaynarca. Çarkıfelek denilince akıllara gelen o isim, Mehmet Ali Erbil. Bir dönem Güldür Güldür'de herkesi güldüren Erdem Yener, gençliğinde rockstarmış. Değişimin kralı Uraz Kaygılaroğlu, Azmin en büyük örnek isimlerinden biri. Evrime kafa atmış isim Murat Boz. Alişan'ın Aşık Oldum isimli şarkısındaki 20 yaşındaki kapak fotoğrafı. Sosyal medyada içerik üreten Armağan Çağlayan. Ünlü sunucu Müge Anlı, üniversite yıllarından bu halini paylaştı. Megastarımız Tarkan, 1992 yılında Yine Sensiz adını verdiği ilk stüdyo albümünde tam 20 yaşındaydı. Şimdi ise 48 yaşında olan Tarkan'a yıllar bonkör davranmış diyebiliriz. Zaten canımız, ciğerimiz Tarkan'ımız, ne olursa olsun hep hayranıyız. Aslı Enver, 2004 yılında Hayat Bilgisi dizisinde Hazal isimli bir karakteri canlandırıyordu. O zamanlar 20 yaşında olan Aslı Enver şu anda 36 yaşında ve doğal güzelliğiyle ön plana çıkıyor. 2004 yılında Aşkımızda Ölüm Var dizisinde Nermin karakterini canlandıran Beren Saat o dönemde tam 20 yaşındaydı. Şu an 37 yaşında olmasıyla güzelliğinden ve doğallığından hiçbir şey kaybetmediğini görmüş olduk. 2004 yılında gelecek vaat eden model seçilen Burak Özçivit o zamanlar 20 yaşındaydı. Şu an 30 yaşında olan Özçivit izlemekten keyif aldığımız oyunculardan. Arzum Onan, yılların eskitemediği güzeli olarak 1993 yılında Miss Türkiye yarışması ile Türkiye güzeli seçilmiştir. O zamanlar 20 yaşındaydı. Şu an 47 yaşında olan Arzum Onan güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. 2001 yılında Tatlı Hayat dizisinde Fulden karakterine can veren Gökçe Bahadır o dönemde tam 20 yaşındaydı. Şimdi 39 yaşında olan Gökçe Bahadır için yıllar geçtikçe güzelleşmiş diyebiliriz.
2003 yılında Best Model of the World yarışmasında birinci olduğunda 20 yaşında olan Tatlıtuğ şimdi 37 yaşında. 2005 yılında Kerem Cem ile birlikte rol aldıkları Aşk Oyunu adlı dizide tam 20 yaşında olan Özilhan şu an 36 yaşında. Murat Yıldırım 1999 yılında o zamanların fenomen dizisi olan Ayrılsak da Beraberiz'de konuk oyuncu olarak rol alan Murat Yıldırım 20 yaşındaydı. Şu an 42 yaşında. Demet Şener 1997 yılında Bir Demet Tiyatro ve Böyle Mi Olacaktı gibi işlerde konuk oyuncu olarak yer alan Demet Şener o zamanlar 20 yaşındaydı. Şener şu anda 44 yaşında. Pınar Altuğ Atacan 1994 yılında Miss Turkey yarışmasında birinci olan Pınar Altuğ Atacan o zaman 20 yaşındaydı. Şimdi ise 46 yaşında. Kenan Doğulu 1994 yılında Sımsıkı Sıkı Sıkı albümünü çıkarttığında tam 20 yaşındaydı. Şimdi ise 46 yaşında. Ebru Gündeş 1994 yılında Tatlı Bela albümünü çıkarttığında 20 yaşında olan Gündeş şu an 46 yaşında. Hadise 2005 yılında ikinci single'ını çıkarttığında 20 yaşındaydı. Hadise şu an 35 yaşında. Gülşen 1996'da Be Adam albümünde Gel Çarem adlı şarkısıyla çıkış yaptığında 20 yaşındaydı. Şimdi ise 44 yaşında. Ünlü isimlerin 20'li yaşlardaki hallerini ve şimdiki hallerini sizler için paylaştık. Kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.